Soruda x uzunluğu sorulmaktadır. D F C dik üçgeni dokuz on iki on beş özel dik üçgeninden F C uzunluğu dokuz santimetredir. Bu üçgenin açılarına A, B diyelim. A artı B doksan derece olduğundan bu açıda A olur. E B C dik üçgeninin dar açılar toplamı gene doksan derece olacağından bu açı B olacaktır. Bu iki üçgenin açıları aynı olduğundan benzerdirler. Eşit açıların karşısındaki kenarlar orantılı olacağından bu üçgende A'nın karşısındaki kenar dokuz bölü bu üçgende A'nın karşısındaki kenar E B uzunluğu eşittir. Bu üçgende B'nin karşısındaki kenar on iki bölü bu üçgende B'nin karşısındaki kenar sekiz, o da eşit olmalıdır. Bu üçgende doksanın karşısındaki kenar on beş bölü bu üçgende doksanın karşısındaki kenar dokuz artı x olacaktır. Sadeleştirme yaparsak dörde bölelim iki, dörde bölelim üç. Payları kendi aralarında üçe bölelim bir, üçe bölelim beş. iki çarpı beş on eşittir dokuz artı x'ten x'in değeri bir santimetredir. Cevap A seçeneğidir.